Herkese merhabalar gençler, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal A Y T Matematik kitap çözümleriyle devam ediyoruz. beşinci bölümün yedinci testindeyiz. Logaritma fonksiyonunun özellikleri dört testindeyiz. Herkes hazırsa başlıyoruz. Bilgi notumuzla başlayalım arkadaşlar. A, B, C reel sayıların pozitif kısmından bir çıkarılmış haliyle kalan bu kısımdaki elemanlardan biri X, D, R artı yani pozitif reel sayılar olmak üzere özelliklere bakıyoruz. A üzeri logaritma A tabanında x ifadesi şuradaki A'lar birbirini götürdüğünde x olarak çıkacak. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar A ile şuradaki C yer değiştirip C üzeri logaritma B tabanında A olarak yazılabilir. Logaritma A tabanında B'yi, yani taban değiştirme özelliği diyoruz buna. B tabanında yazıp şu şekilde logaritma B tabanında B bölü logaritma B tabanında A şeklinde yazıp B tabanında B zaten birdi. bir bölü logaritma B tabanında A şeklinde yazabilirim. Bu da zaten arkadaşlar taban değiştirme olmuş oluyor. İstediğiniz tabana döndürebiliyorsunuz. Benim yaptığım ise bir sonraki özelliğe denk geldi. Logaritma A tabanında B'yi B tabanında yazdık ve bir bölü logaritma B tabanında A oldu. Yani A tabanında B olan bir ifadeyi bir bölü logaritma B tabanında A şeklinde yazabilirsiniz. Burada logaritma A tabanında B, B tabanında C, C tabanında D şeklinde verilmiş. Buradaki B'ler, C'ler birbirini götürecek. Logaritma A tabanında D olarak kalacak. Bu şekilde yazabiliyorsunuz. E, dolayısıyla birinci sorumuzda iki üzeri logaritma iki tabanında x var. İfadesinin eşiti hangisidir? Bakın bu ikiler birbirini götürürse x olarak gelecektir. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorudayız. Logaritma üç tabanında yirmi yedi eşittir e üzeri ln x olduğuna göre x kaçtır? Hemen ifadeleri düzenleyelim. Logaritma üç tabanında üçün kübü yirmi yedidir. Bu şekilde yazabilirim. Eşittir e üzeri logaritma e tabanında x olarak yazabilirim. Bakın buradaki üçü karşıya yani yan tarafına aldığımda üç çarpı logaritma üç tabanında üç gelecek. Zaten burası bir olduğu için sol kısım üçe eşit oldu. Buradaki e'ler de birbirini götürdüğü zaman x kalacak. Yani x'in üç olduğunu bulmuş olacağız. Cevabımız C şıkkı. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Özellikten üçlerin birbirini götürdüğünü, logaritma iki tabanında dört kaldığını biliyoruz. dördü ikinin karesi şeklinde yazarsak ve ikiyi de başa aldığımızda iki çarpı logaritma iki tabanında iki gelecek. Şu kısım zaten birdi. bir kere ikiden de cevabımız iki çıkmış oldu. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorudayız. İfadelerindeki boş kutuların içine toplama, çıkarma veya çarpma sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse üç işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur. Şimdi hemen arkadaşlar toparlayalım. Logaritma bir bölü iki tabanında dört ifadesini şurada toparlayayım. Logaritma iki üzeri eksi bir olarak yazabilirim. dördü de ikinin karesi olarak yazabilirim. iki ile eksi biri başa aldığım zaman iki bölü eksi bir logaritma iki tabanında iki olur. Bu da birdir.
Dolayısıyla da iki bölü eksi birden eksi iki gelecektir. Şuraya eksi iki yazdım. Peki logaritma yedi tabanında yediyi düzenleyelim. Kök yedi üzeri bir bölü iki olarak yazılsın. Bu da yedi üzeri bir. bir bölü bir bölü ikiyi başa aldım. Logaritma yedi tabanında yedi, o da birdir. bir bölü ikiyi ters çevirdiğimde de bir bölü bir bölü iki ters çevirip çarptığımda iki gelecektir. Şu kısmı da iki olarak bulmuş olduk. Devam edelim şimdi. on bir, on birin karesi. yüz yirmi bir, on birin karesi. Direkt on birin karesi diye yazayım. ikiyi de başa aldım mı? iki logaritma on bir tabanında on bir olacak. Bu da birdir. bir kere ikiden de iki gelecektir. Dolayısıyla şurayı iki olarak yazdım. Geldim buraya. Logaritma kök beş. Hemen şöyle düzenleyelim. Logaritma beş üzeri bir bölü iki tabanında beş üzeri eksi bir olarak yazılır. Eksi bir ile bir bölü ikiyi başa alacağım. Eksi bir bölü bir bölü iki. Logaritma beş tabanında beşi yazmıyorum artık. Çünkü o birdi zaten. ikiyi ters çevirip çarptığım zaman eksi iki olarak çıkacak. Şuraya da eksi iki yazmış olduk. Son olarak üçüncü öncüldeyiz. Hemen onu da toparlıyorum. Logaritma iki tabanında bir bölü dört iki üzeri eksi iki olduğu için arkadaşlar eksi ikiyi başa alacağım. Eksi iki çarpı logaritma iki tabanında iki bir oldu. Bir kere eksi ikiden de eksi iki geldi. Şu kısmı ben eksi iki yazayım. Geldik sonuncusu. Logaritma üç tabanında üç üzeri eksi iki, eksi iki başa geldi. Ve üç tabanında üç de birdi zaten. Bunu eksi iki olarak yazmış olalım. Peki şimdi arkadaşlar kutular içine toplama, çıkarma, çarpma yazacağız ve üçü de aynı sayı eşit olacak. Gördüğümüz kadarıyla eksi dörde eşitleyeceğimizi görüyoruz. Şurayı toplama yazarsak bu eksi dörde eşit olacak. Çarpma koyarsak eksi dört ve çıkarma koyduğumuz zaman da yine eksi dörde eşit olacak. Dolayısıyla eksi sarı şunlardan biri, çarpı mavi, kırmızı da artı olduğu için C şıkkı gelmiş oldu cevabımız. Yedinci sorumuzda logaritma b tabanında a iki olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır şeklinde sorulmuş. Peki b'yi hemen karşıya aldığımız zaman a'yı b'nin karesi olarak buluyoruz arkadaşlar. Hemen a'yı yerleştireyim. A yerine b kare yazacağım. Ln b kare artı ln b bölü ln yine b kare yazacağız. Eksi ln b şeklinde yazdım. ikiyi başa aldığım zaman iki ln b artı ln b olacak. Bölü yine ikiyi başa alıyorum. iki ln b eksi ln b oldu. iki ln b, bir ln b daha üç tane ln b bölü iki ln b'den bir çıktı. Bir tane ln b. Ln b'ler gittiği zaman cevabımız üç olarak çıktı. Cevabımız C şıkkı.
Dokuzuncu sorumuzdayız. Aşağıda bir fotoğrafın orijinal hali ile aynı fotoğrafın tüm kenarlarının yüzde otuz yüzde altmış oranında küçültülmüş biçimleri birlikte verilmiştir. Orijinal boyut yüzde otuz küçültülmüş, yüzde altmış küçültülmüş hali verilmiş. Orijinal fotoğrafın kısa kenarının uzunluğu, yani şurası logaritma kök üç tabanında dokuz santim, uzun kenarı da logaritma küp kök iki tabanında dört santimdir. Buna göre bu fotoğrafın yüzde otuz küçültülmüş halinin çevre uzunluğu ile yüzde altmış küçültülmüş halinin çevre uzunluğu toplamı kaçtır? Şimdi hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Bunları bir toparlayalım. Şöyle başlayalım. Logaritma kök üç tabanında dokuz, logaritma üç üzeri bir bölü iki tabanında üçün karesi olacak. E, buradan da iki bölü bir bölü iki başa alırsam logaritma üç tabanında üçü artık yazmıyorum. Öğrendik çünkü bir artık onu yazmayacağım. bir bölü iki ters çevirip çarptığımda da dört olarak bulacağım. Yani kısa kenarımı buldum şu anda. O da dörtmüş. Uzun kenarına geldim. Uzun kenarı da küp kök iki. Şöyle yazayım. Küp kök iki tabanında dört, yani ikinin karesi. O da arkadaşlar logaritma iki üzeri bir bölü üç tabanında ikinin karesidir. İkileri iki ve bir bölü üçü şöyle yuvarlak içine alıp başa atalım. iki bölü bir bölü üç olsun. iki tabanında iki de gitmiş oldu. Ters çevirip çarptığımızda da burayı altı olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi bize çevreyi sormuştu ve bunun yüzde otuz küçültülmüş halini ve yüzde altmış küçültülmüş halinin toplamını sormuştu. Dolayısıyla orijinal boyutun bir çevresini bulalım. Çevreye Ç diyelim. iki çarpı dört ile altının toplamıdır çevre biliyorsunuz. altı, dört, on, iki ile çarptım yirmi olarak düşünebiliriz. Şimdi yüzde otuz küçültülmüş hali o zaman çevrenin yani yirminin yüzde otuz küçültülmüş hali ne olacaktır? otuz küçülttüğüm zaman yetmiş olacaktır arkadaşlar. Yani yüzde yetmişini alıp yüzde otuz küçültülmüş hali dediği için eksiltip yetmiş, yüzde yetmişi kalmıştır diyerek çevresini bu şekilde hesaplayabiliriz. Artı diyoruz. yüzde altmış küçültülmüş halinden de kalan yüzde kırk olacaktır. Dolayısıyla bunların toplamı isteniyor. Hemen şöyle başlayalım. Aslında yetmişte kırkı toplayıp yüz on, yirmi ile çarptığımızda ve yüze böldüğümüzde işlem sonucunu çıkarabiliyoruz. Şuradaki iki sıfır da giderse yirmi iki olarak gelmiş olacak. Cevabımız E şıkkı. Evet, onuncu sorudayız. A büyüktür bir olmak üzere olduğuna göre x kaçtır? Hemen toparlamaya başlayalım arkadaşlar. Logaritma x tabanında üçün karesi diye bunu yazdım. Logaritma üç tabanında a çarpı logaritma a tabanında üç üzeri dört diye bunu da yazmış olalım. Şimdi toparlayacağım. Şu ikiyi başa alacağız. iki çarpı logaritma x tabanında üç eşittir. Buradaki dördü çarpı olduğu için en başa alabilirim. dört çarpı logaritma üç tabanında a çarpı logaritma a tabanında üç diye yazdım.
Bakın buradaki a'lar özellikten dolayı birbirini götürdüğünde, şu üçler de birbirini götürdüğünde şu kısım bir kalacak. bir kere dörtten dört olacak. iki ile sadeleştirdim bir, iki ile sadeleştirdim iki. Yani logaritma x tabanında üçü iki olarak buldum. X'i istediği için karşıya alalım. üç eşittir x'in karesi oldu. Her tarafın karekökünü alacağız. Karekök aldığımızda x olarak çıkıp bunu da kök üçe eşitlememiz gerekti. Cevabımız C şıkkı olarak çıktı. on birinci sorudayız. İfadesinin değeri kaçtır? Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar bir diğer özelliğimiz üç kuvveti logaritma üç tabanında iki olarak verildiyse bu üçler birbirini götürüyordu ve bu iki olarak çıkıyordu. Artı diyorum. Bu ikiyi de arkadaşlar ikinin üzerine alırsam ikinin karesi şeklinde yazarsam şunu artık görmeyelim. Bakın beşler birbirini götürdüğünde ikinin karesi gelecek buradan dört. Daha sonra bakın buradaki ikiler de gitti. üç kaldı. Eksi üç. dörtten üç çıktı bir. iki daha üç. Cevabımız C şıkkı. Ve on ikinci sorudayız. İfadesinin değeri kaçtır? Evet, bir diğer özelliğimiz arkadaşlar taban değiştirmeden geliyordu. Onu anlatmıştım nereden geldiğini. E, dolayısıyla logaritma üç tabanında yetmiş iki, logaritma iki tabanında yetmiş iki, yetmiş ikilerin ortak olduğu bu kısımları tabana almamız gerekiyor ki işlemi devam ettirebilelim. iki çarpı olarak kalsın. Bunu yukarı almak için logaritma yetmiş iki tabanında üç olarak yazdım. Artı diyorum, üç yine çarpım olarak kalsın. Bunu yukarı alacağım. Onu da logaritma yetmiş iki tabanında iki olarak yazdım. Bakın tabanlar eşit. Artık işlemleri kolaylıkla yapabiliyoruz. Ne yapıyoruz? iki çarpımdı. Bu ikiyi üçün başına atıyoruz. Yani şuraya üçün karesi olsun. Şunu artık görmeyelim. üçü yine ikinin kuvveti olarak yazdık. Bunu görmeyelim. Ne geldi? Logaritma yetmiş iki tabanında üçün karesi. Yani dokuz olarak yazabilirim. Artı logaritma yetmiş iki tabanında sekiz. Evet, toplama verildiyse arkadaşlar aynı tabandaysa yetmiş iki tabanında dokuz ile sekizi çarpım olarak yazıyorduk hatırlarsanız. O da yetmiş iki olduğu için logaritma yetmiş iki tabanında yetmiş iki bir olarak gelecektir. Cevabımız B şıkkı geldi. Evet, on üçüncü sorudayız. Aşağıda A B C üçgeni verilmiştir. A D açıortay, A C dokuz birim. A B logaritma küp kök iki tabanında yirmi yedi, D C logaritma üç tabanında iki yüz elli altı olduğuna göre X kaçtır? Açıortay verildiği için iç açıortay teoreminden gideceğim arkadaşlar. A B kenarı bölü B D kenarı eşittir A C kenarı bölü D C kenarı kuralımızdı. Şimdi başlayalım o halde. Öncelikle toparlayarak başlayalım bence. Logaritma iki üzeri bir bölü üç tabanında yirmi yedi de üçün küpü olarak yazılırsa üç ve bir bölü üçü başa alacağım. üç bölü bir bölü üç olarak yazdım. Logaritma iki tabanında üç oldu. Ters çevirip çarptığımda üç kere üç dokuz, logaritma iki tabanında üç olarak geldi. Şurayı toparlamış olduk.
Şimdi diğerini toparlayalım. Logaritma üç tabanında iki yüz elli altı. Şöyle iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz de iki yüz elli altı. O zaman burayı iki üzeri sekiz olarak yazarsam üç tabanında iki üzeri sekiz. sekizi de başa aldığımda sekiz logaritma üç tabanında iki gelecektir. Bunu da toparlamış olduk. Şimdi kuralımızı yazabiliriz. A B kenarını toparladığımızda şu gelmişti. dokuz çarpı logaritma iki tabanında üç bölü x eşittir dokuz bölü logaritma üç tabanında iki yüz elli altıda sekiz çarpı logaritma üç tabanında iki gelmişti. Evet, buradan devam ettirelim bakalım ne gelecek. dokuzlar gitti arkadaşlar. Şuraya bir yazalım. Onun dışında giden var mı? Şöyle içler dışlar çarpımıyla devam edelim biz en iyisi. X kere bir x eşittir sekiz çarpı logaritma üç tabanında iki çarpı logaritma iki tabanında üç. Buradan üçler gitti, ikiler gitti. Şurası bir oldu. sekiz kere birden de x'i sekiz olarak çekmiş olduk. Cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bu testi burada bitirdik ama logaritma fonksiyon özelliklerini bitiremedik. Çünkü bir sonraki testte özellikler devam ediyor. Bundan dolayı hemen hızlıca bir sonraki testte hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.